30 taneden ne alırız? Ne alırız Kaan? Ya amına koyayım. Başlangıçta bakalım ne alacağız. Başlangıç çok kötü kardeşim. TE4. Hellblot. Heli tutturduk da sonunu tutturamadık Kaan. Garp. Duyuyor mu lan Kaan? Heli tutturduk da diyorum sonunu tutturamadık. Blot. Hellblot. 5 oldu şu an. 5'te 5 kötü. Hadi be. İroni. İroni Impact at. İroni Impact. Oğlum sen bugün BF'de bir savaştık gör. Videosunu atacağım. BF'de bir kapıştık sen bir gör. Üf. Aynen bayağı iyiydi BF'de. Şu an 10 tane kırdım hepsi çöp. Üstüme bak. <laughs> Ee, Gideceğim onları şeyde kıracağım ya. Bir tane Smith Hammer attı. Bari Holy Animal at 7'ye basardık ya. Raptor. 10 17. Kart. Lugias. 15. İlk 15 çöp. Bir tane FOV attı. An son 10 tane kaldı da bir şey atmayacak sanki. 21 ring attı bir tane de çöp. Hellblot. Heh. Alacağımızı aldık lan. Ahmet'ten aldık kutunun parası çıktı ses etme. <laughs> Vallahi para çıktı şey. İyi güzel. Ay. Avedon'u bulduk. Kutuyu kurtardık abi.
Şu an kafa kafayız kanka. Son 4 kutu kaldı. Bir FOV işe yarar. Son 4 kaldı. Bakıyorum şu an. He? Avedon'u satmak lazım. Para lazım. Bende şu an 4 GB falan var ya. Tam kıralım onlarlaydı. Elysium son 3. Chaotic. At be. 10. kutu Libolat. Bir şey atmadı kanka. Tırt. Bakalım biriktirdiğimiz kutulardan ne çıkacak. 6 tane vardı. Onları da kıralım. Pegasus Fire'ımız var. Bakalım bunlardan alabilecek miyiz? Hellbreaker attı. <laughs> Çok iyi ya. Tekte tek. Bir Hellbreaker'dan sonra diğerleri Hellblood. Diğerlerini çöp. Abi de Sherion attı güzel. 3 Sherion'umuz oldu. Bir tane de Hellbreaker attı. Devam edeceğiz kutu kırmaya. Sence 3 taneden ne alırız Muzo? Bence baş. Söyle lan. Ha, aha ama. Elysium attı. Favorin attı abi. İyi, kutu parası çıktı bari Muzo. Sonuncu kutudan ne atar? Şaş.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 35 tane box, 25 tane de Blessed Box'ımız var. Bu sefer bayağı bir toplu kıracağız. Hiç event box kırmadım. İlk defa event box'ları kıracağım. Topladığım bütün box'ları. XP. Chaotic stuff. Aleni var. Değil. Oasis. Bir Hellbreaker bizi kurtarır. Elysium.
Hanguksu. Dol. Art. Ben kötü gidiyor. Bakalım. Bir emir daha. Bir oasis atıyor herhalde sürekli. Planet. Biraz yapacak bir şey yok. Bir emir daha. İB pardon. Raptor. Elysium. Judy Belt. Tammer. Kaş. Yap bir güzellik. Yapmadı. Çöp. Diğerlerine yine gider şu şeyde parçalarız. Lugias. Hemen kırılacaklar sayfası. Atalım. Kırılacak. Kırılacak. Basılacak. Gider. Bakalım 35 taneden ne alacağız? El. Buz. Geçtin. Buz. Yeşel. Bol bol şel alacağız. Buz alacağız gibi geliyor ama bakalım. Gel. 7 atarız. Olursa 7. Oradan da rapten anları rapten bol bol satıyor. Bakalım bir tane unique alabilir miyiz? Zor gibi ama drop oranları biraz düşük. 2-3 taneden de alan oluyor. Tortoise'e hayır demeyiz. Hepsini 7'ye basacağız.
Son 10. Bol bol saldık. Yer yer hemen hemen 35 tane bir zaten. İçerileri de en son dediğim gibi 7'ye basarız. Bir de upgrade yaparız. Çıkanları da 8'e yürü. 15 14. Saatten sonra gül 700'ümüz. Evet, kırmaya devam edeceğiz. Çok şanslı bir kutu kırma olmadı ama battık galiba. Edeceğiz kırmaya.